Koronavirüs endişesi kan bağışına engel olmasın. Stokları azalan Kızılay kan bağışı çağrısı yaptı efendim. Çağrıya ilk destek Çevik Kuvvet Polisi'nden geldi. Uzmanlar da kan, kan vermenin bağışıklığa olumlu etkisini hatırlattı.
Koronavirüs endişesi kan bağışlarını da etkiledi. Kızılay'a normal zamanlarda günlük dokuz bin ünite olan kan bağışı iki bin ünitenin altına geriledi.
Bu Covid on dokuz pandemisinden önce aldığımız kan sayılarının yarısına bile şu an yaklaşamıyoruz. Bu nedenle hastanelerimizdeki sıkıntı da büyüyor. Onların rutindeki ameliyatları dahi etkilenir hale geldi.
Kızılay'ın kan bağışı çağrısına İzmir'de ilk destek Çevik Kuvvet'ten geldi.
Koronavirüsle mücadelede güvenlik güçleri sahada zorlu bir görev yürütüyorlar. Ancak buna rağmen sırf ihtiyaç olduğu için örnek bir bağış kampanyasına da imza attılar. İzmir'deki çevik kuvvet ekipleri hastalara umut olmak için kan bağışı yapıyor.
Görev yoğunluğumuz fazla bu dönemde. Arkadaşlarımız e, bu görev yoğunluğunun arasında Kızılay'ın kan talebinin olduğunu dile getirdiler. Polis olarak insanlara yardım etmeye görev addediyoruz.
Gönüllü personel sağlık kontrolünden geçirildi. Ardından kan verdi.
Öncelikle herkesin empati kurmasını isterim. Gerçekten çok güzel bir duygu. Herkesin düzenli olarak kan bağışçısı olmasını isterim.
Uzmanlar koronavirüsün kan yoluyla bulaşmadığını söyledi. Bağışıklığa olumlu etkisine dikkati çekti.
Kan bağışının vücuda çok olumlu etkileri var. Asla e, vücut direncini düşürmüyor, bağışıklık sistemimizi etkilemiyor.
Kan ve plazma bağışı yapmak isteyenler sokağa çıkma kısıtlamasından da muaf.